Evet arkadaşlar, hasat sezonumuz başladı. Şu ana kadar ekinler yaş diye parça parça biçtik. Bir yağmur molası verdik. Dün gece yağdı. Bugün öğleden sonra başladık. Ufak ufak hareket var. Şu anda biçtiğimiz buğday lucilla. Arkadaşlara çıkan sapı göstereyim. Tarla sahibi burada 100 kilo gübre attım diyor. Dedim ne yaptınız? Pamuk ekiyorduk, buğdayın huyunu bilemedik diyor. 100 kilo atmışlar dekara. 1000 metrekareye 100 kilo atmışlar kısacası. Biraz da mahsulde ne kadar olsa da yaşlık var. Ancak adım adım biçebiliyoruz. Gübre atarken çok derin bir teker izi var tarlada. Bundan dolayı etrafını 3 tur açtık ama izlerden ileri geçemiyoruz. Makineye zarar vermesin diye. Arkadaşlar görüyorsunuz, neredeyse sap makinenin arkasına değiyor.
Makinenin tane kaybı ile ilgili soran arkadaşlar illaki olacaktır. Şu an için onunla yorum yapamıyorum. Çünkü saplar çok yaş olduğu için burada çalışan bütün makinalarda ilk günler tane kaybı biraz fazla. Mahsul kurudukça tane kaybı düşecektir. Ama bu yükseklikteki biçimde, yaş ekinde ve bu samanda %3, %4 civarındaki tane kaybı buralarda normal karşılanıyor. Keşke imkanları olsa %1, %2'ye kadar düşürebilsek.